Bir şeyin açıklamasını yapacağım. Bu seccadenin ucu şöyle eskiden katlanırmış, tamam mı? Neden? Çünkü eskiden böyle resimli, kıblenin nere olduğunu, önünün arkasının neresi olduğu belli olmayan seccadeler varmış. Yani ucu, baş kısmı belli olsun diye katlanırmış. Ama bizim büyüklerimiz ne yapıyor? İlla bir hurafe uyduruyor. Şeytan üstüne çıkar, dalga geçer falan. Lan ne alakası var? Şeytan böyle de üstüne çıkabilir. Ya bir şey bilmiyorsanız hurafe uydurmayın. Mesela şöyle bir şey var. Safları sık tutun, araya şeytan girer. La oğlum, niye hurafe uyduruyorsunuz? Safları sık tutun, dışarıda cemaat kalmasın diye. Yani insanlar camiye sığsın diye saflar sık tutulur. Şeytan araya girermiş. Lan şeytan sizin kadar şeytan değil be. Uydurduğunuz hurafeler yüzünden insanlar dinden soğuyor. Ya bunun ucunun katlama sebebi baş kısmı belli olsun. Şeytan bunun üstüne çıkmaz. Ulan yaşlılar, ulan yaşlılar, ülkeyi bitirdiniz lan. Dini de bitiriyorsunuz.